Biz şu anda bu ülkede ilk defa kültür devrimini işleyen bir Cumhuriyet filmi olduk. Darısı bizden sonrakilerin başına diyorum. Bence hocamızın sette dediği gibi çok şahane oldu.
Bu gece tanışacak seyirciyle filmimiz. Mesele de kimin ne kadar hazırlandığı değil. Zaten hepimiz çok şükür ki bu ekip ve görüyorum da siz parlak yüzler. Böyle bir filme de böyle bir atmosfere de hazırsınız. Çok şükür ki öyle. İzleyelim filmimizi. Sonradan tekrardan daha konuşulur.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kültür devrimi, sanat tarihinde bir ilk, Özsoy Operası'nın ve onu inşa eden güzel insanların, ülkenin ilki olmuş insanların hikayesi. Bu kadar kuvvetli bir kadroyla bir arada olmak benim için onur gurur verici.
Muhteşem bir tek yürek olunmuş bir durum var burada. Yani ne kadar onura edip selam edebilirsek onlara sonsuz şükran doluyum hepimize. <laughs> Teşekkür ederim.
Bu filmde Mustafa Kemal'in ülkesine olan adanmışlığını, daha önce görmediğimiz o naif hallerini bu filmde izliyoruz. Çok kıymetli bir iş olmuş. O yüzden hani benim için bu işin içinde olmak, bir parçası olmak çok gurur verici.
Ankara biraz soğuktu fakat biz çok sıcak bir film çekmişiz, sıcacık. İçinde olmaktan çok gurur duyduğum ve çok mutlu olduğum bir iş oldu.
İmkansızlığı imkansız bir şekilde imkana çeviren asrının lideri ve o dönemin sanat insanlarından bugün tüm imkanlara rağmen imkanı imkansıza çevirebilmeye yeteneğine sahip herkesin feyz alması gerektiğini düşünüyorum. Üzerlerine düşen dersleri alması gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Ben arkadaşlarım bence her şeyi çok güzel anlattılar. Onlarla birlikte olmaktan çok mutluydum. Bence de herkesin izlediği zaman en azından umutlanmakla ilgili korkmayacakları ve tekrar umutlanmakla ilgili hayal kurabilecekleri bir filmin içinde bulunduk diye düşünüyorum.
Mükemmel bir oyuncu kadrosu, harika bir senaryo. Biraz önce de söylemiştim içeride, biz Mustafa Kemal Atatürk ve sanatçılara bir saygı duruşunda bulunmak istedik. Umarım da başarmışızdır. Herkese iyi seyirler, inşallah beğenirler.
Atatürk bir devrim yarattı. Bu da bir sinemanın devrimi. 101. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Sevgili konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz. Daha büyük bir hayalin gerçekleşme hikayesini izleyeceğiz birazdan. Ve gördüğünüz en güzel rüyayı düşünün lütfen. İşte o rüyadan daha büyük, daha güzel, görebileceğiniz en güzel rüya kadar gerçek bir hikaye dinleyeceğiz birazdan. Ve ihtiyacımız olan tüm kelimeleri, tüm cümleleri söyleyecek bu film, bu gerçek. Ve biz bugün film bittiğinde Mustafa Kemal Atatürk'e liderimiz olduğu için bir kez daha teşekkür edeceğiz. İleri görüşlülüğü için bir kez daha teşekkür edeceğiz. Çünkü o günlerden bugün hala ihtiyaç duyduğumuz cümleleri bilmişti ve hala en gür sesiyle cümleleri bize ulaşıyor. Bu film sayesinde bunları tekrar hatırlayacağız. Ve birbirimizin gözlerine bakacağız, yaşlı gözlerle ve diyeceğiz ki eğer istersek birlikte her şeyi başarabiliriz. Bir Cumhuriyet Şarkısı 1,5 yıl süren ön hazırlıktan sonra bu gece karşınızda olacak. Bu hazırlık aşamasında ve sonrasında 250 kişilik bir ekip var. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Muhteşem oyunculuklarıyla senaryoyu dantel gibi işleyen canım oyuncu arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Ve bu yıl 100. yılını kutlayan Türkiye İş Bankası'na Cumhuriyetimizin 100. yılında 101. yılımızı karşılarken bu filme kattıkları için teşekkür etmek istiyorum. Daha fazla konuşmayacağım çünkü bu film konuşmamıza izin vermiyor. Kendisi çok yüksek sesle konuşuyor. İyi seyirler.
Biz 5 günde düşmanı söküp atmışız. 3 ayda alfabeyi değiştirmişiz.
Ben şimdi mikrofonu oyuncu dostlarıma tek tek vermek istiyorum. Onlardan birer cümle duymak istiyorum.
Bizim asıl ihtiyacımız olan şey bu kadar çok uluslu, çok kültürlü bir toplumda kendi öz kültürümüzü oluşturmak ve onu bulmak. Bu filmde birincil olarak onu anlattığı, onun savaşını anlattığı için ve ben kendim bunun içinde olduğum için çok mutluyum. Hepinize teşekkür ederim.
Kimsenin şüphesi olmasın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacak. Onun şemsiyesi altında olmaktan hepimiz sanıyorum burada gurur duyuyoruz. Hiç şüphemiz yok ki bizim için sonsuza kadar yaşayacak. Şüphesi olan varsa terk etsin mekanı lütfen.
Burada çok büyük bir ekibin sadece temsilcileri olarak karşınızdayız. Koskocaman bir ekip var bu güzel işi izleyebilmenizi sağlayan. Öncelikle onlara da teşekkür etmek istiyorum. Sonra bu borcu ödeyebildiysek eğer ne mutlu bize. Eğer gerçekten bir olmanın, birlik olmanın güzelliğini yeniden hatırlayabildiysek ne mutlu. Ve bu öncü insanları sonsuz kılabildiysek ne mutlu diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Böyle bir ekibin içinde olmaktan dolayı çok mutlu ve çok gururlu hissediyorum ve bence kendimizi ayna tuttuğumuz bir filmle birlikte olduğumuzu düşünüyorum. Ve kültür tarafından hatırlamakta asıl kalbimiz. O yüzden birlikte olduğumuz için çok şükür yolculuğumuz sonsuz olsun.
O kadar ihtiyacımız var ki bu sıcaklığa. Yani mutlu oluyorum. Yani iyi bir his bu, güzel bir anlama ve onu hissettiğim zaman inancım artıyor, umudum artıyor. Ve herkese çok teşekkür ediyorum. Ve şifalı.
Çok gururluyum. Böyle bir projenin içinde olduğum için, sizlerle çalıştığım için. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok güzel şeyler söyleniyor. Ben de katılıyorum. Yani üretme hayalinin peşinden devam eden, üreten ve bize de bu üretimin içerisinde bir arada birlikte olmayı, bir arada üretmemize sebep olan herkese teşekkür ederim. Hayal kurmaya, umut etmeye, hikayeler anlatmaya devam edelim umarım hep beraber. Herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İmkansızlıklar içinde imkansızlığı başaran o güzel insanların ruhları şad olsun. Bu gecenin bütün alkışlarını onlara gönderiyorum.
Çok büyük bir emeği izledik. Çok büyük bir hayali izledik. Biz bu işte bu cumhuriyeti kuranlara, şu anda bu sahnede olmamızı sağlayan herkese bir saygı duruşunda bulunmak istedik. Var olsunlar. Herkesin emeğine sağlık. <laughs> Teşekkür ederim.
101. Cumhuriyetimiz bayramımız kutlu olsun. Şimdiden hepimizin için kutlu olsun. Çok teşekkürler. Cumhuriyet için çok büyük bir armağan bu film. Devrim.
Kırmızı gülün Ağlar. Aman aman, ah bu gönül arzu eder seni, seni yar seni.
Böyle bir gerçek hikayeyi Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün de içinde olduğu ve bizzat güldürdüğü, ağlattığı, empati kurdurduğu, ben ilk kez böyle bir şeye tanık oluyorum.
Çok etkileyici ve bütün herkes yüreğini vermiş. Bütün ekibe teşekkür ediyorum. Böyle güzel güzel günlerimizi bize hatırlattığı için.
Muhteşem. Hakkında çok konuşmamakta fayda var çünkü film her şeyi konuşuyor ve Atatürk'ün varlığına her gün teşekkür ettiğimiz, ileri görüşlülüğüne şükrettiğimiz, muhteşem oyunculuklar seyrettiğimiz harika bir film olmuş. Cumhuriyet'in 100. yılına yakışan en güzel filmlerden biri olmuş.
Bir kere herkes bu filmi izlemeli. Ben son sahnesinde ağladım. Bayağı gözlerimden yaş aktı. Müziğe, sanata, kadına saygısı, sevgisi ve duruşu o kadar güzel anlatılmış ki yani böyle içim ısındı. Muhteşemdi. Bütün buradan, bütün çocuklara, bütün gençlere yani atamızı ve o dönem Türkiye'miz neler yapmış sanat anlamında bunu izlemek istiyorsanız ve anlamak istiyorsanız ne olur izleyin. Ne olur izleyin. Çok şey katıyor insana.
Gençlerin artık bu insanları tanıması için, sanatı bilmesi için bunları görmesi bence çok güzel bir şey.
İnanılmaz bir şey seyrettik. Zaten oyuncu ekibi harikaydı.
Şahane. Gel tek kelimeyle şahane bir filmdi. Uzun zamandır izlediğim en iyi filmlerden biriydi. Müthiş.
Gözlerim doldu, güldüm. Atamızın o dönemlerinin sadece savaş üzerinden anlatılmaması gerektiğini düşünüyordum her zaman. Ve buna yönelik bir film gördüm. Çok mutlu oldum.
Bir anda böyle çok motive etti beni bu film ve gerçekten çünkü imkansızlıkların, zorlukların, dönemin ve yokların gerçekten hiçbir şeye engel olamayacağını gördüğümüz bir film oldu.
Biraz aşırı duygulanırım diyordum ama arada kahkahalar falan da yerinde, çok tatlı bir film olmuş.
Umut veren bir film. İnsanı kendine getiren, bir nefes aldıran bir film olmuş.
Uzun uzun cümleler kurulabilecek bir film bence. Ve bunun içinde özellikle bu tarihi kültür devrimine, bu yenilenmiş hikayeye, yenilenmek için yazılmış bu hikayenin içinde olan herkesle gurur duyuyorum.
Hepimiz Cumhuriyet refleksi olan ve hani Atatürkçülüğü ve yüzünü batıya dönmeyi şiar edinmiş insanlar olarak gerçekten inanılmaz bir iş çıkarmışlar ortaya ve bizi çok sevindirdiler.
Mutlaka izlenmesi gereken, bir döneme damga vuran, biraz da öğretici bir film. Bilmediğimiz şeyler vardı. Daha fazla konuşmayalım, mutlaka izlesin seyircilerimiz.
Muhteşem. Muhteşem.
Şimdiye kadar izlediğim dünyanın en güzel şarkısı bu film olabilir yani gerçekten.
Biz bu Mustafa Kemal'i çok sevdik. Herkes de çok sevecek. Özellikle çocuklar.
Atatürk'le aynı sahnede, aynı salonda, aynı hayali paylaşmak müthiş bir duyguydu. Filme gelsinler, Cumhuriyeti bu yıl doya doya bu filmle beraber yaşasınlar.